Merhabalar. 4 tane limit sorusunun çözümünü yapacağım. Mat2 Yayınları'nın limit fasikülünden. Sizlere bir bakış açısı kazandıracak her soru. İlk 2-3 soruda sıfırın nelere kadir olduğunu biraz daha göstermeye çalışacağım. Son çözeceğim soruda da işte katlamalarla alakalı bir soru olacak. Şimdi diyor ki şekildeki grafik x çarpı fx fonksiyonuna aittir. Bakın fx'in grafiği değil, x çarpı fx fonksiyonunun grafiği. Şimdi soru şu, 3 öncül verilmiş bakın, hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi birinci öncülü okuyorum. Diyor ki x eşittir eksi 1'de f süreklidir. Şimdi nasıl bir sonuca varabilirim? Şimdi bakıyorum grafiğe. Eksi 1, tabii şuralarda bir yerlerde, tam hizasını bilmemekle beraber, belki biraz daha solda, belki biraz daha sağda ama sonuçta eksi 1'de bu grafiği verilen fonksiyonun sürekli olduğunu görüyorum. Yani x eşittir eksi 1'de, x eşittir eksi 1'de x çarpı fx fonksiyonu sürekli. Şimdi burada sonuçtan gideceğiz. Şimdi x eksi 1'de sürekli. Bu da sürekli olmalı ki çarpımları sürekli olsun. Sebep şu. Tabi soldan sağdan hayal ediyorum şu an. Eksi 1'in solunda bu x dediğim şey eksi 1'e gidiyor. Bu da bir L sayısına gitsin. Ne olur? Eksi L olur. Değil mi? Soldan limit. Eksi 1'in sağında bu gene eksi 1'e gidiyor. Eksi L çıkması için bunun gene L olması lazım. Yani eksi 1'de limitinin olduğunu f'nin görebiliyorum. Şimdi eksi 1'deki değeri de zaten gene limit değerine eşit olmalı. O nedenle eksi 1'de sürekli. Benzer mantıkta bakın 1'de de sürekli. Şu bizim için biraz sıkıntı. Şimdi sıfırda diyor f fonksiyonu süreklidir. Bakın sıfır birçok şeye kadir. Şimdi x ile fx'i çarptığım için ben sıfırdaki limitine bakarken bakın sıfırın sağından da sıfırın solundan da gitsem x sıfıra gidiyor sonuçta. Fx nereye giderse gitsin sıfırla çarpacağım için sol limiti de sağ limiti de sıfır yapacak. Yani fx'in sıfırın sağındaki limiti diyelim ki 10. Sıfırla çarpacağım için x çarpı fx'in limiti de 10 yapacak. Sıfırın solundaki limiti fx'in 20 olsa sıfırla çarpacağım için yine 0 yapacak. O nedenle fx'in x eşittir sıfırda sürekli olup olmadığını bilemem. Yanlıştır da diyemem, doğrudur da diyemem. Kesinlik sorusu olduğu için cevap 1-3'tür der geçerim.
Şimdi sıfır hakikaten birçok şeye kadir. Bakın bu soruda da diyor ki reel sayılarla tanımlı f ve g fonksiyonları için f'nin a'da sürekli olduğunu söylemiş. Bakın x eşittir a apsisli noktada f süreklidir. G ise süreksizdir. Şimdi fonksiyonlardan biri sürekli, biri süreksiz olunca sanki işlem yapınca süreksizlik olur diye düşünüyoruz. Neden? Çünkü a'nın solunda ve sağında limit için bakıyorum tabii öncelikle. F'nin solu da aynı, sağı da aynı. Ama G'nin soluyla sağı farklı. Mesela bu M sayısı, bu N sayısı. O zaman F ile G'nin işleme girmesi bizi farklı sayılara götürür. Limit olmaz gibi hissediyoruz. Zaten toplamada da farklı sayılara götürür. Yani L ile M'yi topladığımda elde ettiğim sayıyla L ile N'yi topladığımda elde ettiğim sayı farklıdır. Fakat o nedenle bu sürekli olamaz. Yani süreklidir şeyi yanlış. Bakınız. Fakat ikinci öncülde F ile G'yi çarpıyorum. Şimdi L ile M'yi çarptım. L ile N'yi çarptım. Tabii farklı sayı olmasını beklerim. Mesela 5 ile 3'ü çarp başka bir sayı olur. 5 ile 4'ü çarp başka bir sayı olur. Fakat ya L'nin sıfır olma durumu, bakın F sürekli ya orada. Ya limiti sıfırsa G'nin sol ve sağ limitleri farklı olsa bile sıfırla çarpacağım için sürekli olabilir. Bakın öncül olabilirli zaten, kesinlik sorusu değil. F bölü G süreklidir diyor. Evet, gene F'nin limiti ya sıfırsa 0 bölü M, 0 bölü N sürekli olabilir. Olmayabilir ama olabilir. Fakat birinci öncülün olma ihtimali yok. Yani bir sayıyla L sayısıyla farklı iki sayıyı toplarsa aynı sonuca ulaşamazsın. G bölü F deseydi burada mesela buna da doğru olabilir diyemezdim yani. F bölü G olması önemli. Sıfırın pay kısmında olması önemli. O nedenle cevap 2 3'tür diyorum. Bir diğer soruya bakıyorum. Bu sefer sürekli FGH fonksiyonları bakın. Ve demiş ki her x için FG'den G'de H'den küçük ya da eşit. Ve F ile H'nin limiti aynıymış. Yani bunun gittiği sayı L sayısı, bunun da gittiği sayı L sayısı. Bu sandviç teoremidir. Aynı sayı için, yani A için limit x A'ya giderken G'nin de limitinin ne olmasını bekleriz? Bakınız. L olmasını bekleriz değil mi? Araya sıkışıyor G. Buna göre diyor birinci öncül F bölü G'nin limiti A'da 1'dir. Değil mi? L bölü L 1. Bakın. Ya L sıfırsa? Yani sıfır hep düşünülmesi gereken bir durum bu kesinlik sorularında. Burada tabii olabilir sorusuydu. Orada da olabilire fayda sağladı bakınız. Şimdi L sıfırsa 0 bölü 0 belirsizliği olacak. 0 bölü 0 belirsizliğin cevabı 1 çıkmayabilir değil mi? O nedenle birinci öncül doğru değil. İkinci de ise çıkarma işlemi verilmiş. Bakın bu da L, bu da L. Çıkarırsan 0 yapar. Bu da L, bu da L. Çıkarırsan 0 yapar. Burada bir tek bölme işlemi sıkıntı olur. 0 bölü 0 olacağı için. O nedenle doğru cevap 2 ve 3'tür.
Burada da katlamalı bir şey sordum. Bakın verilen grafik sıfırda sürekli değil. Değil mi? Sıfırın sağındaki limiti 2. Sıfıra sağdan gidiyorum bakınız böyle. Sıfıra sağdan yaklaşırken fonksiyonun yaklaştığı sayı 2. Sıfıra soldan yaklaşırken fonksiyonun yaklaştığı sayı eksi 2. Sıfırda limiti yok, sürekli de değil. Birinci öncüle bakıyorum. Mutlak değer fx demiş. Mutlak değer fx ne yapıyordu? Altta kalan şeyleri yukarı kaldırıyordu bakınız. Şimdi burası da yukarı kalkacak ama beni çok orası ilgilendirmiyor. Sürekli olmayan yer sıfırdı. Şu kısmı kaldıracak yukarıya bakın. Kaldırınca tam bu da 2'ye denk geliyor. Neden? Eksi 2'yi de yukarı kaldırmış olacak. Simetriğini almış olacağım. Şöyle bir grafik olacak bakın. Maviyle çizdiğim gibi bir grafik elde edeceğim. Ve bu grafiğin bakınız sıfırda limitinin olduğu, sürekli olduğunu görüyorum. O nedenle birinci öncül doğru. Şimdi ikinci öncül için bakarsam bu nasıl da bakınız f mutlak x. Bunu kaç gündür hep bununla alakalı bir şeyler çözüyorum, çiziyorum. Sağ taraf aynı kalır demiştik. Sonra sağı sola katlıyoruz demiştik. Yani şöyle bir grafik. Kırmızıyı unut. Maviyle çizdiğin gibi bir grafik olması lazım. Zaten f mutlak değer x'lerin her zaman sıfırda limiti olur. Fakat bize süreklilik soruyor. Sürekli olmasının sebebi de şurasının dolu olması bakın. Süreklidir. Eğer sorunun orijinalinde burası boş olsaydı, bakınız. Burası dolu olsaydı katladığımda burası boş olacaktı. Buraya dokunamam zaten gene. O zaman sürekli olmayacaktı. Ama parantez açıyorum, limiti gene olacaktı. Sıfır için konuşuyorum. Şu an 2 dolu olduğu için y'deki sürekli olur. X çarpı fx, fonksiyonun neresi sıkıntılı? Sıfır. Değil mi? Ama zaten x sıfıra giderken f'in limiti sağ sol ne olursa olsun çarpınca sıfır olacağı için orada limiti olur. Birinci soruda açıkladığımız gibiydi bu da. O nedenle üçü de süreklidir diyebilirim. Umarım faydalı bir video olur. Bakış açısı kazandıran bir video olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim.